Ne diye? Ben az önce ne anlattım? Çok uzaktan. Aha. Ay bu ne lan?
Tuz çok tuzlu bir tuz değil. <laughs> Çok kayda değer bir şey olmadı hocam.
Şöyle hafiften.
Acayip acıktım.
Ben de çok acıktım. Şimdi bir hamburger olsa çok pis gömerdim.
Evet ya, çok güzel olur aslında. Tam hamburger havası.
E ne yapacağız? Dışarıdan mı söyleyelim?
Yok. Dışarıdan hamburger yemem. bin dokuz yüz yetmiş dörtte birinin elinden hamburger yedim ve asla o tadı bulamadım.
E ne yapacağız peki?
Onu çağıracağız. Yeterince konsantre olursak gelir bence. Şimdi ellerini aç.
Tamam.
Gözlerini kapa.
Tamam.
Üç kere Tantin diye bağıracağız.
Tamam.
Bir, iki, üç. Tantin, tantin, tantin.
Tantin, tantin, tantin.
İşte geldim. Beni mi çağırdınız?
Evet.
Sen niye demedin evet diye? <laughs> Sen de diyecektin evet diye.
Ben bunu beklemiyordum.
İşte geldim. Beni mi çağırdınız?
Evet.
Evet.
Acıktınız galiba.
Hem de nasıl?
Evet.
O zaman mutfağı bana bırakın. Senin bildiriminiz. Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. İyilerin dostu, kötülerin düşmanı Tantin otuz dördün bugün hamburger yapım günü. Yanımda Nazlı var. Nazlı ne haber, nasılsın?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Ee, bugün arkadaşlar efsane bir hamburger tarifi vereceğim size. Bunu evinizde deneyin. Mutlaka evinizde deneyin. Ee, yamak olarak da Nazlı Hanım e, bugün bana yardım edecek. Birazdan Onur Bey de gelecek. Zaten şu an Onur'un evindeyiz. Onur'u biliyorsunuz. Mutluluk. <laughs>
Ben söyleyecektim onu. Mutluluk.
Mutluluk.
Ee, Onur'un evindeyiz. Şimdi efsane bir hamburger yapacağız arkadaşlar. Ee, gelin, gelin izleyelim.
Ananas.
Hadi evet arkadaşlar, şimdi yavaştan başlayalım. Ee, Nazlı Hanım, öncelikle patatesler. Patatesler böyle kesme tahtası ama biraz acele, biraz seri.
Ver. Burada. Ee, kesme tahtası. Ev sahibi kesme tahtası nerede?
Patladık galiba.
Evet, patladı.
Kesme tahtası nerede olabilir?
Şeyde.
Kesme tahtası nerede olabilir? Hadi bakalım.
O, o, onun arkasında.
Ya o kadar saçma yerlerde olabilir ki. Banyoya bak sen ya.
Evet. Orada kurcalayın.
Buldum.
Evet.
Buldum.
Evet, öncelikle kendimize buradan bir şef bıçağı seçmemiz lazım.
Tamam.
Şef bıçaklarımız arasında bakalım nasıl bir şeyler var. Oo, bu da çok iyi ama ben bunu daha çok sevdim. Ee, şimdi bize bir tane poşet lazım Nazlı Hanım.
Poşet. Biraz önceki poşetleri ne
O şeyin altında.
Oğlum bu
yaptın?
Onun altında.
testereliymiş ya.
Şunun mu?
Evet.
Ne?
Testeresiz bıçağın yok mu?
Var.
Nerede?
Bey Baba'da. Alır gelirim. Hiç üşenmem.
Boş ver.
Ama bu komplo.
Tabii.
Bu komplo. Abi bu kırıldı.
Ben faturasını gönderirim. <laughs>
Tantin sana diyorum gücünü kontrol etmen gerek.
Tırtıklı da olsa kesen bir bıçak ya. Evet, şimdi üç saat süren bir patates kesim aşamasından sonra
Soy.
İleri almayın, buraları izleyin.
buralar en önemlisi. Arkadaşlar <laughs> yapacağımız hamburgere gerçekten bayılacaksınız. Hem görüntüsüne, e, tadını zaten alamazsınız.
Şu beş market gezdikten sonra bulduğumuz ananas hamburgerin nerede, ne hangi aşamasında kullanacaksın?
Ham şeyi ananası mı?
Evet.
Ananası e, ya göstereyim, sürprizi kaçmasın ama.
Evet ya, il- ileri alacaklar şimdi.
Sürprizi kaç, ileri, ileri sararlar yoksa. İleri sarmayın arkadaşlar. Patates soyma kısmı işin en zevkli kısmı. Hocam ama bıçaksız olmuyor ya. Yani bak burada çağırdınız diye geldim. Tantin, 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 tantin diye.
Bıçak olsa biz de yapardık seni. <laughs> Niye çağırdık sanıyorsun?
Bir hamburger kahramanı olarak her koşulda yapabiliyor olman lazım diye düşündük biz. Burada da yaparsın dedik.
Birazdan öyle bir şey olacak ki. İleri almasınlar diye yapıyorum hocam.
Ne olacak? Ne olacak ki birazdan merak ettim.
<laughs> İleri almasınlar diye.
Yok.
Çok çok acayip bir şey olacak şimdi patatese.
Patates azıcık kayabilir misin? Patatesi çok acayip bir şey olacak. Patatesi Allah bıçak kesmiyor hocam. Ama bunu para almak için söylemiyorum. Gerçekten <laughs> bıçak kesmiyor. Ya bunlar ekmek kesme bıçağı ya. Hmm.
Patatesin bir tarafı çürük Ertan.
Her tarafı çürük. Özenle seçmişsiniz gibime geliyor. Burada beni rezil etmek için. Burada bana komplo var ya.
Patatesler kesildi mi? Birazdan.
Organik miydi?
Nazlı.
Canım.
E, nasılsın gerçekten mutfakta? E, sever misin yemek yapmayı falan?
Severim ama hamur işi tarzı şeyleri daha çok severim. Yani böyle değişik kekmiş, börekmiş, poğaçaymış, börek falan.
Allah Allah. Hamur işi severim diyorsun.
Onları evet yapmasını daha çok seviyorum aslında. Yapıp yedirmesini daha çok seviyorum ki bunu biliyorsun bence. Size çok güzel ananas pekmez karides yaparım ben de.
Ananaslı pekmezli karides mi?
Evet.
Bunu şu an uydurdun gibime geliyor Nazlı.
Hayır. Böyle bir yemek var.
Gerçek anlamda uydurdun gibime geliyor.
Balık mahsulleri yerken çok hoş bir mezedir kendisi.
Bir daha say, neyli neyli?
Ananaslı pekmezli karides. Jumbo karidesten yapıyorsun. Aşırı lezzetli.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, yağımızı koyduk, ayçiçek yağımızı. E, bunu patates kızartmak için kullanıyoruz. Ayçiçek yağında güzel patates kızartılır biliyorsunuz. Şimdi birazdan da bir tane içine patates atacağım. O böyle fokur fokur yaptığında diğerlerini de içine atacağız. Bekliyoruz.
Şefim, soru sorabilir miyim?
Tabii.
Patatesleri şimdi mi tuzlayacağız, yerken mi tuzlayacağız?
Patatesleri ben hamburgere özel olarak e, yerken tuzlama taraftarıyım. E, tuz biraz daha di-, diri diri kalsın taraftarıyım.
Tamam, o zaman ellemiyorum.
Ama normalde patates kızartırken e, burada yaparım. Ama hamburgerin yanında e, bence sonradan tuzlayalım böyle. Sanki bir McDonald's'a, Burger King'e gitmişiz gibi sonradan tuzlayalım derim.
Tamam.
Evet, bir tane deniyoruz bakalım şöyle ucundan, kıyısından, köşesinden koparıp şöyle. Plastik gibi patates almışlar. Daha konuyla alakası bile yok.
Evet, olmamış.
Evet, yağımız kıvama geldi. Hocam. Evet, gördüğünüz gibi patatesimizin teki böyle fokur fokur yapmaya başladı. Burası en tehlikeli, en gergin yer. Hayatım boyunca adrenalini en yüksek hissettiğim yer benim burası arkadaşlar. Neden? Çünkü bunu böyle attığında yağın sıçrama olayı var ya. Hayatım boyunca her zaman korkmuşumdur bu durumdan. O yüzden ne yapıyoruz? Şu uzaktan. Aa.
O kadar yukarıdan bırakmasak mıydı?
Ay, çok geriliyorum bunu yaparken. Bak sıçradı mesela şu an. Yemin ederim gondola bindiğimde bu kadar heyecanlanmıyorum. Evet ve karşımızda şeflerin şefi, Master Şef. Abartıyor muyum?
Kısmen.
Hiç, hiçbir şey söylemiyorsun yani. Hocam abartıyorsun falan yok yani.
Yani bi- bitin, bitince kabul edeceğim. Onu son çünkü. Baştan kabul ederim, ne diyeceğim belli olmaz.
Evet, soğan e, kesme kısmını Onur'a bırakıyoruz. Çünkü efsane kesiyor. E, bir de arkadaşlar soğanı e, hamburgerde ben karamelize ederken mor soğan kullanıyorum. Siz de bunu kullanın. Tadı çok fark ediyor beyaz soğandan. Evet Onur. Ne haber?
Soğanda ırkçılık ilk kez <laughs> hocam gördüm.
Ne haber abi, nasılsın?
İyi valla, topaç gibiyim. Çağırdık hamburger yap diye, sanki biz yapıyoruz bütün işi öyle
Ya bu, bu şey işler, anladın mı? Yani bu işleri...
ayak işlerini diyorsun, ben yapmam.
Ha. <laughs> Evet şurada...
Yanlış yaptım değil mi hocam?
Neyi?
Sanki ikiye bölmeyecektin.
Evet, halka halka olsun demiştim ama olsun. Bir şey olmaz.
Böyle olur mu?
Olur. Öyle değil.
Tamam. Hı.
Şöyle alalım. Şu ucunu bir alalım. Hı.
Böyle aldım.
Sonra yandan lif lif alalım hocam.
Şöyle.
Evet.
Tamam. İyi mi hocam?
Çok güzel. Biraz daha kalın. Güzel. Güzel.
İyi mi hocam?
Güzel.
Şöyle.
Hmm. Harikasın.
Gördüğün gibi minimum çöp.
Tabii tabii.
Bunu da alıyorum burasını.
Evet, onun da orasını alalım.
Attım.
Harika. Bir soğanımız daha var Onurcuğum. Soğanları şurada liflerinden ayırıyorum. Çünkü bunlar karamelize olacak. O yüzden şöyle güzel güzel içlerini açıyorum. Şöyle gösterelim.
Bu arada ben karamelize yapmayı bilmiyorum, biliyor musun?
Şöyle gösterelim.
Şimdi öğreneceğim. Nasıl diyorsun?
Şöyle gösterelim diyor.
Şöyle gösterelim artık. Şöyle bunları böyle lif lif açıyoruz. Güzel güzel. Karıştırırken tavada da yapılabilir. Bir şey yok, bir şey yok. Gerçekten güzel keser yani.
dört saniye kuralı.
Ee, bunları böyle açıyoruz ki normalde tavada da açabiliriz bunları arkadaşlar ama açılmaz etmez vesaire, o kadar iyi karıştıramayız falan filan. Ee, hazır dışarıda boşta dururken böyle güzel güzel liflerinden ayırıyoruz. Ee, soğanın göz yakmaması için ne yapmak lazım?
Başkasına soydurtmak mı hocam? <laughs> Çalışılmış şaka gibi olmadı mı? <laughs> Ama kör oldum.
Evet. Bunun için bakın bu bir e, testtir. Yorumlara bekliyorum. Merak ediyorum doğru cevap verebilen olacak mı? Soğanın göz yakmaması için ne yapmak lazım? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Tavaya e, biraz zeytinyağı koyup
Hı. Hı.
e, altında kısık ateşte açabilir miyiz?
Tabii ki.
Patatese de bir baksak hayrına.
Ona da bakarım. Camları da silerim. <laughs> Yemek de yaparım salçayla hocam.
Göbekte atarım kalçayla, yemek de yaparım salçayla. Arkadaşlar soğanlarımızın bu kadar fazla olduğuna bakmayın. E, bu soğanlarımız böyle karamelize olduğunda bayağı az olacak. E, böyle cılız bir şey kalacak ortada. Bu kadar soğan kalmayacak yani. E, bu kadar soğanla e, hamburger mi yapılır e, diye düşünmeyin. Bu çok az olacak. Evet ve soğanımız da kızarmaya başladı bir tanesi. Diğerlerini artık şöyle saçabiliriz değil mi hocam?
Evet.
Bu soğanlarımız. Ama tavalarımız çok küçük hocam. Büyük büyük tavalarımız yok mu ya?
Hocam.
Ya benden çok şey bekleniyor arkadaşlar burada. Şu kadarlık tava veriyorlar. Soğanı karamelize etti. Nasıl yapayım? Neyle yapayım? Hohlayayım mı ben bunun altında? Ben buna ne yapayım?
Bu iyi gidiyor.
Patatesimizin şeyi de sonuna kadar açık değil mi? Alev alev böyle. Ha.
Şimdi açıyorum.
Onu da açalım hocam.
Kısmıştım.
Alev alev. Hocam şeker ve tuz lazım. Kesme şeker veriyormuşsun değil mi?
Şeker hocam. Evet.
Gerçekten kesme şeker. <laughs> Ama gerçekten benden çok şey bekleniyor.
Ve tuz.
Ama listede toz şeker yazmıyordu.
Hocam kesme şeker. Lan çay mı yapacağız? Yani <laughs> kesme şeker. Yazsa mıydım gerçekten listeye? Toz şeker diye. Ana elim kırılmıyordu lan.
Erir o ya şimdi.
Havanda dövüp toz haline getirelim mi?
Yok yok. Güçlü ve kaslı parmaklarımla onu... Bunda yalnız çimento da var bence. <laughs> Abi bu ne oldu? Bu şeker kızartması oldu ya.
Çabuk erir ya.
Hı hı, çabuk eriyor. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şekerle böyle güzelce e, soğanımızı kavuruyoruz. Tabii biraz e, bol yağda. İyice böyle kavurduktan sonra tuz ekleyeceğiz. Tuz şeker dengesi. Böyle ekşi tatlı. Bu nedir? Nereden aklımıza geliyor? Kokteyllerden. Şimdi arkadaşlar. Bu ne lan? Ha, öğütmeli. Yani bunu da böyle verdin sandım. Tuzu da kalıp getirdim.
Onu da el dökümü.
Bunu da. E, tuz biraz da ne yapıyoruz? Şöyle hafiften tuz geçiriyoruz. Sonra karıştırmaya devam. Bütün bu soğanları bu şekilde yapacağız. Bu şeyin yanında da çok güzel olacak. Hamburgerin yanına da koyacağız biraz, tamam mı? Onu da böyle ekstra ekmek getirip rakı açarız diye. <laughs>
Yalnız patates giderek eksiltiyor hocam. Yemin edebilirim deminkinin iki katı. Yani ben daha çok kızartmıştım.
Bu kadar azalmamalıydı ya.
Allah rızası için birisi çatal versin ya. Ne olur yani, izliyorlar ya. Tabii çatal veriverin arkadaşlar. Eziyet çekiyorum işte, görüyorsunuz ya.
Doğru, YouTube'da izleriz aslında.
Allah razı olsun ya.
Niye?
Geldiler buradan böyle bakıyorlar. Lan bir çatal verin ya.
Mikrofonu elime aldım ve sadece gülüyorum biliyor musun? <laughs> Kayıtlarda şöyle bir şey olacak bak sürekli. <laughs> Diye böyle. Ertan Bey, siyah insanı zayıf gösterir ya.
Efendim. Hı hı.
Siz de beni kısa gösteriyorsunuz.
Alakası yok. Sen uzun bir erkeksin.
Ama sen beni kısa gösteriyorsun işte.
Ben öküz gibi bir erkeğim.
<laughs> Estağfurullah.
Normali sensin.
Görev ve sorumluluğun bilinciyle patatesi tuzlamaya çalışıyorum.
Patates yemekten sonra, yani kızardıktan sonra tuzlayacağız dedik ama.
Ha, tamam.
Kızaranları tuzlayacaktı.
Kızaranları tuzluyorum.
Ha, öyle mi?
Evet. Ha tamam diyorsun.
Evet. Öyle şeyi sevmiyorum. Münakaşayı sevmiyorum. <laughs> Münakaşa dedim, yaşım belli oldu benim.
Neyse ki anlayan birisi var.
Evet. Münakaşa dediğime gülen oldu, bir de anlayan oldu.
Domateslerimizi de kesmeye başladık. Domatesin şurasını nasıl çıkarıyorsunuz? Merak ediyorum. Ben nasıl çıkarıyorum biliyor musun? Bir tane şöyle, bir tane şöyle elimde. Ben böyle çıkarıyorum. Acaba siz nasıl çıkarıyorsunuz?
Bence öyle çıkmaz. Yorumlarda buluşalım.
Çok mantıklı geldiği için sustum ben.
<laughs> Yuvarlak da atabilirsiniz domatesleri. Ama öyle her ısırıkta domates geliyor diye ben domatesi biraz az koyacağım.
Evet evet.
Ee, çok sulandırmak istemiyorum hamburgerimi.
Kararı destekliyorum.
Şunları hemen destekliyorsun değil mi? Bence de.
Kesinlikle destekliyorum.
Domates çok da yakıştırmıyorum zaten hamburgere de, sadece bir freshlik versin diye. Yoksa öyle abartı abartı domates sevmiyorum hamburgerde. Ve sıra geldi ananasımıza. Ananasımızı soyamamışlar.
Ananas mı?
Ananasımızı halka şeklinde keseceğiz arkadaşlar. Göbeği çıkartacağız. Ve halka şeklinde keseceğiz. Halkamız da yaklaşık şöyle bir santime yakın, bir santimden biraz daha az belki, böyle sıfır nokta yedi gibi bir halka olacak. Böyle kesip kenara atıyoruz. Bir tane daha kestik, kenara attık. Kestik, kenara attık. Üç tane ananasımız var. Onurcuğum, büyük tavamızı da artık ateşe koyalım mı?
Evet.
Onu istersen küçüğe alalım artık.
Bunu mu?
Aha. Artık onu da küçüğe alalım.
Büyüye yağ koyacağız mı?
Büyüğe yağ koyacağız. Çok az ama çok az zeytinyağı. Ama dur, yağ koymadan onu bir kurutalım abi. Evet, çok hafiften bir zeytinyağı koyalım. Evet arkadaşlar, o süreçte burada artık piyasaya ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Köftemiz.
Köfteler.
Yalnız bu köfteler az olmuş. Bunu hangi cimri aldı?
Az derken üç parça aldım işte.
Az. üç parça ama e, iyi bir hamburgerin köfte eti ortalama yüz seksen ila iki yüz gram arasında olur. Burada toplamda iki yüz gram köfte anca var. Bunun için ne yapacağım? Sizin için köfte yapacağım kolumu kesip.
Ya da bize vermeyeceksin. Kendin üç, <laughs> üçünü basıp tek yiyeceksin yani.
Öyle bir öyle bir süper kahramanmışım değil mi?
Gidip alıp geleyim mi? Kürdan vardır burada.
Yok yok. Köfte arkadaşlara şöyle ufaktan çok yavaş zeytinyağıyla hafif bir masaj yapıyoruz arkadaşlar. Çok hafif. Hiç bozmadan, şeklini şemalini hiç bozmadan. Elimizde çok az, çok minik. Zaten kendisi yağlı ya, bak şu beyaz beyaz bayağı da yağlı. Zeytinyağı sadece biraz daha lezzet katması için çok minik şöyle dokunuşlar. Tavamıza et atacağımız zaman elimizle üzerine tutuyoruz. Şurayı bir alabilir miyiz? dört saniye dayanamayacak hale geleceğiz. bir, iki, üç, dört gibi dayanamayacak hale geleceğiz. Şu an ne yapabiliyoruz? Dayanabiliyoruz. Şu an iyi bence. Çok az daha beklesin. Gayet güzel.
Tam dört.
Ve köftelerimizi koyma zamanı. Buyurun, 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 buyurun.
Bir, iki ve üç. Şunları birbirinden ayırmak için hemen şu arkadaşla müdahale ediyoruz. Bir de arkadaşlar herhangi bir et pişirirken altlarında yapışmasın diye hafif hafif okşuyorum. Herhangi bir et pişirirken bu hangi et olursa olsun benim e, tekniğim şudur. Bir yüzü tamamen pişer, sonra öbür yüzünü çeviririm. Böyle sürekli eti o yana çevir, bu yana çevir, o yana çevir, bu yana çevir oynamam. Bir tarafı pişer, öbür tarafını çeviririm. Sonra alırım. Sağ sol, sağ sol oynamam. O yüzden biraz böyle bekleyeceğiz sadece. Zaten o pişmeye başladıkça nereye kadar piştiğini şöyle yan taraflarından görmeye başlayacağız biz. Şu an değil. Ee, daha var. Bu şuralara doğru kahverengilik çıkacak şöyle. Sonra diyeceğiz ki artık öbür tarafını çevirme vakti gelmiş diyeceğiz. Alalım mı onları da?
Tamam. Atıyorum.
Dur şimdi şu biraz daha kızsın. Gerçi kızgın değil mi az önce aldığımızda bu? Atalım abi. Bir tane mi sığıyor? Çok güzel. Sanki üçü de sığacak gibi ha.
Onu da iki parça sığdırabilirim.
İki parça değil, tek parça olsun abi. Hah.
Sığdı.
Tamam ya, sığdı. Sığdı, harika.
Elim yanıyor.
Benim de sıçrıyor köfteler.
Harika. Ananaslarımızı da bir yedi sekiz dakika kızarttıktan sonra tersini çevireceğiz. Tersini de iyice bir kızartacağız. Ondan sonracıma devam edeceğiz. Kanki bir cam aç, bir şey aç da çünkü görünmüyoruz artık. <laughs>
Açayım mı?
Aç aç bir cam aç ya.
Evet.
Öleceğim yoksa ya.
Bir açayım. Açayım da komşular desin ki bu oğlanın evinde de et pişiyor. <laughs>
Bir kaseye, kasemiz var mı?
Evet.
Ketçap, mayonez, hardal, ee, barbekü sos bulamadık herhalde değil mi?
Maalesef.
Ketçap, mayonez, hardal yapalım abi.
Döküyorum ben.
Evet evet.
İyi mi?
İyi.
Bir bu kadar da may- mayonez mi?
Bir o kadar da mayonez. Hardalı biraz az sadece. Biraz daha.
Acı sos da var.
Yeter. Yeter. Güzelce karıştıralım abi.
Bana yapacağım.
Bir de diyor ki mutfak şef mutfağı mı?
Mutfak net bir şekilde şef mutfağı ya.
Evet hocam. Bıçağımız kötü olabilir ama.
Of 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 of. Of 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 of. Evet. Bıçağımız nerede? Büyük bıçağımız. Burada. Tamam, burada burada.
Şu hocam.
Var burada.
O güzel kesmeyebilir.
Bu güzel kesmeyebilir. Bu çok mu güzel ki? Aa, te direkt testere.
Evet.
Şimdi şöyle tabana yakın yerden güzelce ayırdık.
Çok iyi.
Koyduk kenara. Kahvaltı e, şeyin var mı? Bıçağın.
Bak.
Alabilir miyim? Şimdi hocam ekmek altlarımızı ne yapıyoruz? üç tane ekmek altımız var. Bunları güzelce, bunu gidip hiç yağına mağına banmayacağım. Bunu ıslak hamburger yapmıyoruz. Normal hamburger yapıyoruz. Çok güzel bir şekilde hocam tabanımızı sosumuzla şöyle jel kıvamında, çok da abartmadan.
Ben de masaya doğru gideyim hocam.
Birini, birini biraz abartabilirsin.
Yok, abartmayacağız.
Vay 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 vay.
Cheddar peynirlerimizi artık tüpümüzün altını kapattık. İki katlı olmak suretiyle
Neyin altını kapattık şefim?
tüpümüzün, ocağımızın mı derler?
Ocağımızın
Karavanda tüpümüz diyoruz ya, ne bileyim. İki kat olmak suretiyle ananasımızı da şu kıvama getirdik. Üzeri nar gibi oldu böyle. Ve artık starting. Birincisini şöyle koyduk. Üzerine
Kırmızı tabaklar mı?
ananasımızı attık. Yeşilliklerini koyalım arkadaşlar. Domates. Ee, şey.
<laughs> Yeşillik diye bir soru işareti oluştu şu an. Yeşillik.
Şu marul marul ya.
Marul var marul.
Şöyle bir gösterelim.
Böyle getirsemiş keşke.
Koyduk. Üzerine de ananasımızı koyduk. Ve arada peynirimiz çok güzel eriyor. Şunu da vereyim. Hemen şöyle karamelize soğanımızdan açarak, şöyle topak topak değil de şöyle açarak sağımıza solumuza.
Yere, tavana.
Evet, diğeri nerede? Getir hemen şunu da şöyle artık domatesin üstüne sağına soluna. Allah!
Hepsi aynı yere gidecek.
Vay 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 vay, canım çekti canım.
Patis.
Şu benim olsun, şunu bol soğanlı bol soğanlı yapayım şöyle. Oh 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 oh. Hemen şöyle üzerine marulumuzu da koyduk. Domatesimiz zaten var. Kapağımızı kapattık. Yanmaz kürdanımız nerede?
Ne?
Yanmaz kürdanımız. Anladınız mı?
Yok öyle bir şey anlamadım.
Listeye yazdım ya.
Listedeki her şeyi aldım dedi.
Yanmaz kürdan diye bir şey hiç hatırlamadım.
Uzun kürdan <laughs>
Şu an
Evet,
yazıyordu.
söyleyince hatırladım.
alalım, beni alalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, yanmaz kürdanımız yok, alınmamış. <laughs> Ama videodan çıkmıyoruz. Ne yapıyoruz?
<laughs> Yanmaz kürdan yok diye de yani.
Patatesler yanına abi, yanına. Arada patates olmaz. Bu arkadaşımızda eksik bir şey var mı? Yok. Domateslerini şöyle sağına soluna. Bunlar yerken dökülecek şeyler arkadaşlar. Arkadaşlar hamburgerimizin bitmiş hali bu şekilde. Size bir şey diyeyim mi? Efsane bir lezzet oldu bu.
Öyle görünüyor.
Evet, şahsen ben çok acıktım.
Boşnakların çok sevdiği çiğ et. Şöyle birer ısırıklık yanına çiğ et bırakıyorum. Boşnaklar çok sever bunu. İsli et derler, çiğ et derler.
Bir ismi daha var ama.
Daha ne olsun ya? Bir et için iki üç isim söyledik ya.
Bir ete daha ne kadar isim falan.
Bunu araya da koyabilirsiniz ama ananasın falan tadını bozar. O yüzden hiç gerek yok. Şöyle yanına, yanında yemelik efsane oldu bence. Hemen hemen arkadaşlar bakın, iyi usta kimdir biliyor musun? Temiz çalışan usta. Yani ben değilim. <laughs> Belli ki ben değilim. Hemen şunları şunları kaldırıyoruz çöpe. Şöyle yandan şöyle üzerini hafiften açarak göstereyim. Ee, et şu an görünmüyor. Neden görünmüyor? Çünkü bak şöyle alalım. Cheddar peyniri ananasla etin arasına koyduk. Cheddar peyniri eridi ve etin üzerine aktı. Muazzam bir görüntü. Et resmen şu an gizli. Size bir şey diyeyim mi? Enfes kokuyor. Evet, e, biliyorsunuz arkadaşlar hamburger pis bir yemektir. Bir sokak yemeğidir. E, o yüzden e, ben asitli içmeyeyim, şöyle yapmayayım, böyle yapmayayım demezsin. Ne yaparsın? Asitli asitli kolonda içersin. Buz gibi şöyle. Deniyorum arkadaşlar sizler için. Daha önce de benim sık sık yediğim bir lezzet ama yine de ilkmiş gibi tepki vereceğim. Of, hakikaten çok iyi.
Gözüm muhteşem.
Perfecto.
Valla yemek çok iyiydi. İyi ki çağırmışız. Da bu kadar bulaşığı kim yıkacak?
Vallahi böyle dağıttığına göre deneyeceğiz bir yol. Baksana işin içinden çıkamayız.
Bence onu çağıralım.
Tamam. Hadi. Neydi? Gözlerimizi kapatıyorduk.
Tantin, Tantin, Tantin.
Tantin, Tantin.